1 Haziran 1963'te kurulan Bursaspor bu kente Süper Lig şampiyonluğu sevinci yaşattı. Ancak son yıllarda görev alan yönetimlerin sorumsuzluğu yüzünden hem borç batağına sürüklendi hem de 4 yıl içinde 2 kez küme düşerek 2. Lig Beyaz Grup'ta kendini buldu. Sezon başında transfer tahtasının kapalı olması nedeniyle kadrosu oldukça zayıflayan ve altyapı dışında yeni oyuncu da alamayan yeşil beyazlı takımın her geçen gün eriyip gitmesine tüm şehrin seyirci kalması insanın içini acıtıyor. Geçtiğimiz Şubat ayında göreve gelen Ömer Furkan Banaz yönetimi takımın 1. Lig'den düşmesinin ardından sportif başarıyı arka plana atıp kulübü idari ve mali yönden yapılandırma kararı alsa da bugüne kadar somut adımların atılamaması Bursaspor'un iyice eriyip gitmesine yol açtı. Bu durum içinize siniyor mu? Sahaya çıkacak 11'i zor denkleştiren, dün akşam olduğu gibi bu sezonki gol yükünü neredeyse tek başına çeken sarı kart cezalısı Enver Cenk Şahin ile birlikte antrenmanda sakatlanan Kubilay Sönmez'in yokluğunda Erzincan'da ne yapacağını bilemeyen bir takım izledik. İstanbul ve Trabzon'dan sonra Süper Lig şampiyonluğu apoleti takmış bir kent nasıl olur da Bursaspor'a bu kadar duyarsız kalabilir? Bu görüntü içinize nasıl siniyor? Bu şehri yönetenler, kentin dinamikleri daha neyi bekliyor acaba? -3 puan cezası gelmemeli. Ömer Furkan Banaz yönetime aday çıkmadığı için tüzük gereği 6 ay daha göreve devam etme hakları bulunurken alelacele olağanüstü kongre kararı almıştı. Dün de aday çıkmaması üzerine olağanüstü genel kurulun Mayıs 2024'e kadar ortadan kalktığı açıklansa da Ömer Furkan Banaz yönetimi artık bir karar vermeli. Bu takım, ben şu şartlarda bu ligi tamamlayamam, diye bağırıyor. 30 Kasım'a kadar kulüp lisansını almaya engel ödemeler yapılmazsa 3 puan silme cezası gelecek. Madem göreve devam edeceksiniz, gerekirse kapı kapı dolaşıp ihtiyaç olan ödemenin yapılmasını sağlayın. Bu tehlikeyi ortadan kaldırmak boynunuzun borcu. Ayrıca tahtaya engel dosyaları da kapatacak formüller vakit kaybedilmeden üretilmeli. Son olarak dün akşam Erzincan'ın penaltısında topun direkten dönmesiyle ayağımıza kadar gelen fırsatı Berat ve Abdullah ile iki kez direğe nişanlamak akıl alır gibi değildi. Ligin boyu kısaldıkça rakiplere ikram edilen puanları çok ararız. Teknik direktör Tahsin Tam artık bu formayı taşıyamayan, sahada vurdum duymaz hareketler yapan oyunculara şans vermemeli.